Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, YouTube'da bizi izleyen bir kardeşimiz Kur'ân-ı Kerîm dersi aldığını söyledi. altmışıncı ayeti ödev olarak bana verdiler dedi. Hocam okur musunuz dedi. Onun için bir ayetlik bir video çekiyoruz. Evet, elli dokuz burada yazıyor, görüyorsunuz. elli dokuzuncu ayet gelmiş, burada bitmiş demektir bu. Ayet numaraları ayetlerin sonunda yer alır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vav'da üstün ve, elif'te esre i, peltek zelde esre i, ve izi. Buradaki elif hareketsiz, okunmuyor. Sin harfinde cezim var. Ve izis. Aslında bu peltek zelde cezim vardı. İz. E, dığında demek. Dığı zaman demek. İsteska. Su istedi. Elif'in altında şu esre aslında elifin olmalıydı. Fakat bu elif kendisinden önce bir harf ya da bir kelime geldiğinde okunmayan elif. Dolayısıyla bunda cezim olursa iz. E bu zaten sin cezimli. Birbirine bağlayamayız. Bağlamak için pelteklerin cezimi iptal edilir. Ve izistesqa Musa. Bakın vav çekiyor mim harfini. Musa. Burada y sin harfini si diye çekmeliydi aslında. Fakat burada y elifin görevini görüyor. Musa. E o zaman hocam direkt niye elifi yazmıyorlar? Bu bizim dilimiz değil. Arap diyor ki ben Musa kelimesini böyle yazarım diyor. Biz de tamam abi diyoruz. Bu senin dilin. Musa. Devam edelim. Li kav. Vav'da cezim var bakın. Li kavmihi. Bu kaf harfini de hemen söyleyeyim. Mesela kul huvallahu ehad e, diye yazılır Arapçada ama Türkçe dua kitaplarına bakın. E, Kur'ân-ı Kerîm meallerine bakın. K harfiyle yazılır. Kul huvallahu. Hayır arkadaş. Bu bildiğimiz Giresun'un G'si ama kalın G. Li kavmihi. Bu H'yi çeken gizli Y var. Fekulna. Hareketsiz elif nun harfini çekiyor. Ancak burada bir emir var. Elif'te esre vardı. İdrib, vur demek. Fakat emir de kullanılan elif arada kaldığında, yani kendisinden önce bir kelime olduğunda okunmayan eliftir. O zaman bu uzatma iptal. Sanki burada normal tas, çorba tası olan nun bir de üstün varmış gibi. Ne imiş gibi. Fegul ned, bakın ne ince, dat kalın. Fegul ned rib bi'asa kel hacer. Durunca cezim koyuyoruz. Ra'da üstün var ama cezim koyuyoruz. Fenfecerat. Bakın F'den sonra gelen elif. Aslında bu elif de bu fiilin birinci harfi. İnfecerat.
İnfecerat. Dolayısıyla okunmayan elif olduğundan dolayı F direkt cezim nununa birleştiriliyor. Fenfecerat minhu. Bu da isneta iki. Ama başında elif var. Bu da okunmayan elif. O zaman minhu isneta demiyoruz. Minhusneta. Minhusneta aşrate. Aynen tenvin yani nunlamak demek. İki üstün var arkadaşlar. İki üstün olunca elif mutlaka destek olarak gelmek zorundadır. Yuvarlak T hariç. Sadece yuvarlak T'de direkt iki üstünü koyabilirsiniz. Desteğe ihtiyaç yok. Ayna durduğumuz zaman iki üstünden birini atıyoruz. Atarsak ne olur? Ayna diye uzatarak dururuz. Geçersek nasıl okuruz? Aynen kad diye normal okuruz. Kad alime küllü ünasin, elif çekiyor nun harfini. Na ünasin meşrabehum. Zaten cezim var. Bir değişiklik yok. Külü bir kelimenin sonunda u diye çekme varsa, yani vav bir harfi u diye çektiriyorsa, yanında da elif varsa bilin ki bu ler lar çoğul eki. Bu vav elif çoğul eki. Kül ye. Külü yiyin. Ve işrabu. Bakın elif okunmayan elif. Arada kalınca okunmayan elif. Veşrabu yani ve işrabu için. Sonunda vav elif bakın çoğul. Külü yiyin ve işrabu ve için. Ama ve işrabu demiyoruz tabi. Veşrabu min rizqillahi. Riz, e, riz demiyoruz bakın. Riz değil. Ra harfi esre aldığında mesela kaf harfinden örnek vereyim size. Gıy. Bakın g i g i g g g yani kalından inceye doğru. Çünkü harf kalın. İyi de ra harfine üstün koyunca ra, ötre koyunca ru kalın. Ama ra harfi esre aldığında direkt ince harfe dönüşür. Dolayısıyla roi değil. Ri. Rizqillahi. Bakın rizqi. Rizqi farkı var. Rizqillahi. Allah kelimesinin şeddeli lamından önceki harekeye bakılır. Esre ise şeddeli lam ince okunur. Gil, la, la, lalenin la'sı gibi. Ama şedde Allah kelimesindeki şeddeli lamdan önceki hareke üstün olursa bu kalın olur. La. Mesela minallahi gibi. Şeddeli lamdan önceki hareke ötre ise Mesela rizkullahi diyelim. Rizkullahi. Bakın yine kalın. Ama bu Allah kelimesinin şeddeli lamından önceki hareke esre ise bu lam ince okunur. La diye. Niye böyle hocam? Çünkü tecvid kuralları okuyuşu kolaylaştırmak için vardır. Öğrenirken bize zorlaştırmak için var gibi geliyor. Aksine kolaylaştırmak için vardır. Şöyle düşünsene. Rizkillahi. Çok zor. Değil mi? Ya da rizkullehi. Çok zor. Esre olunca ince okumak kolay. Rizkillahi ve la ta'sev. Bakın bir kelimenin sonunda vav elif. Ha. Burada da emir değil la gelmiş. Yapma, bir yasak var. Vav elif. Çoğul eki. Ve la ta'sev fil ardı müfsidin. Baştan okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz istasqa Musa ve iz istasqa Musa liqavmihi fekulna drib liqavmihi fekulna drib bi'asakel hacer bi'asakel hacer. Ve iz istasqa Musa liqavmihi fekulna drib bi'asakel hacer. Burada da tutmamız lazım. Fekulna drib diye ayırıp sonra bir şöyle değil yani. Fekulna drib bi'asa böyle çok zor. B'de tut kardeşim. B'de şedde varmış gibi. Fekulna drib bi'asakel hacer. Fenfecarat minhu ithneta aşrate. Fenfecarat minhu ithneta aşrate ayna. Fenfecarat minhu ithneta aşrate ayna. Aşrete değil bak. Ra'da üstün var kalın. Fenfecarat rat minhu ithneta aşrate ayna. Kad alime kullu unasin meşrabehum. Tenvinden sonra mim gelirse tut biraz. Kad alime kullu unasin meşrabehum. Bu tecvid kurallarını ileride göreceksiniz inşallah. Külü veşrabu mir. Bakın mir cezimli nundan sonra ra gelmiş. Ra'yı şeddelersen daha kolay okursun. Külü veşrabu min rizqillahi demek için min deyip durman lazım. Zor. Kolayı ne? Ra'yı şeddele. Külü veşrabu min rizqillahi ve la ta'sev fil ardı müfsidin. Ve la ta'sev fil ardı müfsidin. Ve iz istasqa Musa liqavmihi fekulna drib bi'asa. Yanlış okudum. Açık okuyayım diye.
وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللّٰهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Sadakallahul azim. Anlamını da söyleyeyim. Musa aleyhisselam su istediğinde kavmi için fekulna, ona dedik ki idrib, vur, bi asake, asanı vur, asakel hacer, hacer taş demek. Hacer diye isim olur mu hocam? Düşün. Bi asakel hacer, taşa vur asanı dedik. Fenfecerat, fışkırdı, minhu, ondan yani o taştan, isneta aşrata, on iki, aşrate, on iki aynen, ayın göz demek Arapçada. Bu ayın harfi de göze benzediği için Araplar ayın ismini vermişler. Göz demişler bu harfe. on iki göz fışkırdı o taştan. Kad alime küllü unasin, her biri bildiler meşrabehum, nereden içeceğini. Kulu veşrabu, yiyin için, min rizkillahi, Allah'ın rızkından, ve la ta'sev, bozgunculuk çıkarmayın, fil ardı, yeryüzünde, müfsidin, fesatçılar olarak. Evet. Ama Yahudiler bunu yaptılar maalesef. Allah'a emanet olun.